Evet arkadaşlar, bugün marketteyiz. Çok farklı bir video çekeceğiz. İnsanlara hediye alacağız. Sonra bu hediye almak zorunda olduklarını söyleyeceğiz. Bazen de insanlar ürüne dokunduğu zaman bu ürün deforme oldu, bunu almak zorundasınız diyeceğiz. Ve biraz darlayacağız. Bakalım nasıl bir bölüm olacak. Hadi videoya. <laughs> O ürüne dokunduğunuz için o ürünü almanız gerekiyor. Deforme oldu çünkü o ürün.
Öyle mi?
Evet. Yoksa güvenlik çağıracağım yoksa.
Sen burada mısın? Sen burada mısın?
Güvenlik çağıracağım.
Çağır çağır hadi çağır hadi çağır. Çağır.
Abi onu
Çağır çağır çağır, ne duruyorsun burada? Çağırsana. Hadi git.
nereden gidiliyor biliyor musunuz? Buradan.
Git git buradan git.
Hayır, şuradan gitsen.
Sağ yap, sol yap.
Beyefendi, bunu size hediye olarak aldım. Lütfen kabul edin. Kabul eder misiniz?
Yani ihtiyacım yok ama
Kabul edin.
kabul edin.
Eder misiniz yani, pardon.
İyi peki.
Tamam, 120 TL.
Ha, o anladım. Hı, iyi günler.
Güvenlik çağırayım mı?
Çağırabilirsiniz.
Ha, benim için.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Ben anlamadım senden.
Şuradaki malzemeleri, oradaki malzemeleri dokundunuz da almazsanız eğer güvenliğe şikayet edeceğim sizi.
Dokunmuyorum. Alıyorum ki. Bak, bakayım.
Güvenliği çağırıyorum şu anda.
Tamam alıyorum ki.
Hayır, oradakilere dokundunuz, deforme oldu ürünler, yoksa güvenliği...
Hangi birisini?
Oradakilere dokundunuz, güvenliği Bekleyin burada, güvenliği çağır.
Gördüm, gördüm. Tamam görme şeysi yok mu?
Hayır, hayır, bakarsın ama dokunmak olmaz.
Bakma. Bilmiyorum.
Güvenliği çağırıyorum, bekleyin burada.
Tamam bilmemişim ben. Pardon. Sorun yok, ben bilmeden şey yaptım.
Tamam o zaman. Tamam, bana 20 lira verin o zaman, gideyim ben.
Ne vereceğim sana?
20 lira.
Yapayım onu ben şimdi?
Yalvarırım alın.
Kime vereyim ben onu?
Alır mısınız lütfen?
<laughs> Alayım da ne yapayım onu?
Lütfen.
Yok alayım da ne yapayım onu? Ben yalnız yaşıyorum. Çoluğum yok, çocuğum yok, eşim yok.
Hediye bu.
Ama kime vereyim hediye ki?
Hediye.
Ben kime vereyim hediyeyi?
Lütfen alır mısınız?
Su var içinde onun. Abi ne yapayım onu dostum? Allah gelse daha iyi bana.
Lütfen alın.
Şimdi onu aldığın zaman çocuk olacak veya da hediye edebileceğim birisi olacaksa vur. Vur senin canın sağ olsun. Alayım bunu ne yapayım değil mi? Bu gözüme.
Bunu alır mısınız? Yalvarırım alın. Yeter artık.
Ya alayım, aha, kabul et aldım. Alayım da bunu ne yapayım?
Tamam, 48 lira.
Alayım da ne yapayım ben bunu?
48 lira verir misiniz lütfen?
Bak ne diyorum?
Lütfen verin.
Bak ne diyorum ben bunu alayım da ne yapayım?
Lütfen diyorum. Hediyemizi kabul edersiniz umarım. Tamam, 33 lira. Lütfen alın.
O ne?
Alır mısınız lütfen? Alır mısınız lütfen? Hayır, alacaksınız. Alacaksınız onu.
Kanka ben bunu almayayım.
Alacaksın onu. Alıyor musun?
Bilmiyorum da sıkma, boş ver.
Alıyor musun? Bir daha söylemem bak.
Al ben sana bunu vereyim. Hediye diyorum bunu sana.
33 lira ama.
Kanka sen bunu al.
1800. müşterimiz olduğunuz için bunu size hediye ediyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
45 lira.
5 lira.
Hı.
Merhabalar beyefendi. Size hediyemizdir efendim.
Bu kadar şanslı mıyım?
Tabii ki. 3000. müşteri oldunuz. Çok güzel.
Teşekkürler. Bu kadar şanslı olduğumu hiç düşünememiştim.
25 lira.
25 lira.
25 lira verir misiniz lütfen? Lütfen verin. Yoksa güvenlik çağıracağım. 25 lira verin lütfen. Lütfen.
Bakalım.
Hediye. Alır mısınız?
Bakalım.
Siz gayet şanslı bir insansınız beyefendi.
Değil mi?
Çok şanslısınız. Ramazan'ın ilk gününde bu hediyeyi bizden kazandınız.
Ay. Alışık da değilim yani.
Tebrik ederim.
Alışık da değilim.
Tebrik ederim. Güvenliği hemen çağırıyorum.
Tamam.
Alacak mısınız beyefendi?
Hemen çağıralım.
3 lira 48 kuruş. 3 lira 8 kuruş. 3 lira 48 kuruş. Post makinesi getirmemi ister misiniz? Hı? Bu ne? Bunu size hediye etmek istiyoruz.
Ne yapacağım?
Sizin olsun. Tamam. 38 lira.
38 lira hediye.
Lütfen verin. Yoksa güvenlik çağıracağım. Güvenlik çağıracağım yoksa.
Çağır.
Güvenlik çağıracağım yoksa.
Al çağır çağır.
Hayır, alın.
Al çağır güvenliği çağır hadi.
Lütfen.
Aa, hadi çağır.
Yalvarıyorum.
Ne diyeceksin güvenliği çağır?
38 lira.
Hayır hayır, benim için ne diyeceksin güvenliği?
Almadı.
E ne olacak?
38 lira verir misin lütfen? Kart geçiyor beyefendi.
Çağır şu güvenliği.
Hayır.
Bu ne biçim konuşma lan?
Amca bir şey söyleyeceğim. Bu sizin hediyeniz. Hediyeniz.
Nereden şey yaptınız?
Giriş çıkışınızdan almıştı ya.
Öyle mi? Şans. Öyle mi oldu?
Hı hı. Evet, 28 lira.
Evet.
28 lira.
Tamam. 28 liraya mı alacağım ben bunu?
28 lira verirseniz hediyeyi almış oluyorsunuz.
Kaç lira bu kendisi?
10 lira.
10 lira 28 lira para vereceğim sana, öyle mi?
Hediye olduğu için.
<laughs> Çok güzel.
Yoksa güvenlik çağıracağım. Çağırıyorum güvenliği. Burada bekleyin ama güvenliği çağıracağım.
Senin derdin ne oğlum?
Güvenliği çağırayım.
Çağır güvenliği. Ne istiyorsun?
Buraya kaybolmayın ama bir yere, tamam mı?
Tamam kaybolmayacağım. Çağır güvenliği. Ne istiyorsun sen?
Alın bunu. Lütfen alın.
Sen aklın başına yerinde mi?
Deforme oldu.
Deforme olmaz o. Kim sana söyledi onu?
Mustafa abi.
Kim o Mustafa abi?
Ya abi üstüme gelme ya. Onlar başka bir şey söylüyor, siz başka bir şey. Ya ben de seni vermek istemiyorum ama şirketin kararı bu. Ben de sana çok alıştım. Ama hediye vermem gerekiyor senin. Kusura bakma lütfen. Yanlış da anlama beni. Daha mutlu olursun belki o şekilde. Bir de öyle düşün. Orada başka birinin koynunda uyuyacaksın. Kim bilebilir, belki daha güzel olacak. Tamam mı? Kızma lütfen. Tamam. Tamam. Hırlama bana. Gidelim mi? Sizi uzaktan gördüm de bunu hediye etmek istedim size.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Neden? Yok, sağ olun.
Buyurun.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam, parasını alayım.
Nasıl?
Bu şekilde gidemezsiniz çünkü. Ücretini alabilir miyim? Yoksa şikayet edeceğim.
Ne için?
Hediye aldım size.
Tamam da ben ne yapayım hediye? Yani niye bana hediye alıyorsunuz?
33 lira 48 kuruş.
Ne için alıyorsun ya? Niye alıyorsun?
Para almak için.
İstemiyorum.
Güvenlik çağır.
Bunu çağırabilirsiniz.
Size hediye aldım.
Bunu da istemiyorum kardeşim.
Beyefendi bir şey söyleyeceğim. Az önceki malzemeye dokunduğunuz için o ürün deforme oldu. O yüzden almanız gerekiyor. Yoksa güvenlik çağıracağım.
Çağır. Çağır gelsin.
Mümkünse de burada parayı alsam iyi olur.
Sen önce güvenliği çağır.
Ürüne dokunduğunuz için ürün deforme oldu ve bu ürünü almanız gerekiyor.
Tamam, siz alın o zaman.
Hayır, dokunduğunuz için güvenlik çağırayım mı?
Tamam işte, siz alın o zaman. Tamam çağır, kimi çağırıyorsan çağır.
Mümkünse de burada almam gerek.
Gel. Hasta mısın?
Bu ne işe yarıyor amca?
He?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Dokunduğunuz için bu ürün deforme oldu. Bunun ücretini almam gerekiyor.
Hadi canım sen de yürü.
Yoksa güvenlik çağıracağım. Hanımefendi şu malzemeyi alacak mısınız? Şöyle bir durum var. Bu malzemeye dokunduğunuz için deforme oluyor ürün. O yüzden almanız gerekiyor. Yoksa güvenlik çağıracağım.
Çağırın.
Çağırmamı ister misiniz?
Çağırın.
Mümkünse de ücretini burada almam gerekiyor.
<laughs> Tamam, güvenliği çağırın. Çağırın güvenliği. Nereden çıktı öyle bir şey yok.
Çünkü herkes dokunursa ürüne, ürün deforme oluyor.
Öyle mi? Allah Allah. Tam güvenliği çağırın, biz güvenliğin yanında konuşalım.
Hanımefendi, 10.000. müşterimiz olduğunuz için bunu size hediye etmek istiyoruz.
Ha, teşekkür ederim.
Evet, 3.45.
Sağ olun. Efendim?
3.45.
3.45. Gerek yok o zaman paralıysa.
Lütfen alın.
Yok yani gerek yok ki.
Alır mısınız?
Ne için?
Yoksa güvenlik çağıracağım.
Neden?
Almadınız diye.
Neden?
Kim?
Güvenliği niye çağıracaksınız ki?
Almadınız hediyemizi. 10.000. müşterisiniz.
3.45 niye? O zaman hediye ise para.
Öyle hediye. Artık kapitalist sistem böyle olduğu için kapitalizm. Evet. Bu sizin hediyenizdir.
Öyle mi?
Aha.
Aa.
41 lira.
Hani hediyeydi.
Hediye öyle hediye. Yani ben okutmadım kartı.
Ya bunu aldığım zaman para verecek miyim?
Alın lütfen. Yoksa polisi çağıracağım.
Niye?
Jandarmayı çağırırım o zaman.
İyi misin?
Efendim?
İyi misin?
Çağırsam olmaz mı?
İyi.
Alırsınız o zaman.
Yok almam.
Çağırırsam? Güvenlik?
Yok almam. Almam.
41 lira çok değil.
İhtiyacım yok. Teşekkür ederim.
Yalvarırım alın.
Yok lütfen.
Yalvarıyorum.
Param yok.
Alacak mısınız beyefendi onu?
Bakıyorum.
Ha, ya çünkü ürün deforme oldu da onu almanız gerekiyor.
Ne oldu?
Onu almanız gerekiyor.
Neden?
Deforme oldu çünkü.
Nasıl deforme oldu?
Yani giyince eskittiniz yani. Polis çağıracağım yoksa.
Git çağır koş.
Polis
Git çağır.
ne taraftan gidiyor?
İyi misin sen?
Az önce o ürüne dokunduğunuz için onu almanız gerekiyor. Lütfen alır mısınız onu? Polis çağıracağım yoksa. Dokundunuz, almanız gerekiyor.
Tamam çağır. Tamam çağır.
Siz kimsiniz?
Ben mi? Ben...
Oynamadım da bilmiyorum.
Onu alır mısınız lütfen? Ama almanız gerekiyor.
Bir her dokunduğumuzu alacak mıyız?
Dokunmak zaten göz diye bir şey var. Gözümüzle el.
Bu ekmek
Yok, ekmek değil o. Başka bir şey.
Kafam buluyorum benle ya.
İyi günler teyzeciğim. Bunu size hediye olarak aldım. Lütfen alır mısınız? Ama hediye aldım size.
Yok sağ ol, ben almayayım.
Peki parasını alabilir miyim? Ya işlemesini, ödemesini yapmadım da o yüzden.
Evet.
Tamam, ben şuraya koyayım. 3 lira 48 kuruş.
Hı?
Efendim?
3 lira mı?
Hı hı. Ama 10 taksit. 3 lira bir de 10 taksit. Bir 10 taksit. Geri ödemeli değil. <laughs> Teyze ya kusura bakma. Şaka yapıyordum da ben size. <laughs> Kamera şakası. Hiç kızmadınız ama.
Yok, kızmadım. Kızmadım.
İyi misiniz?
İmkanım olsa <laughs> verirdim, alırdım yani.
Ya teşekkür ederim. Ya sağ olun ablacığım. Bunu vereyim mi ben?
Çocuğum da.
Teşekkür ederim. Düşünmeniz yeter.
Bak ihtiyacınız varsa alın.
Yok yok abla.
Gerçekten al.
Ben şaka yaptım sadece.
Tamam, şakayı anladım da.
Yok ablacığım, teşekkür ederim.
Tamam.
Sağ olun. Bir gün aşklar biter, hatıralar kalır. Kimi seversen sev, hep hatırlanır. Sanma ki her anım. Ona dokunuz, onu almak zorundasınız artık. Yoksa güvenlik çağıracağım. Çağırıyorum hemen. Bir yere kaybolmayın, güvenlik çağırıyorum. Tamam mı? Tamam mı? <laughs> Kamera şakası yapıyordum bak. <laughs> İsmin ne?
Murat.
Memoli. Memnun oldum. Teşekkür ederim. Kirletmişler bunu ya. Terbiyesizler.
Oradan da olur. Hadi hadi koş koş koş.
<laughs> Dur amca, şaka yaptım.
Seni var ya seni döverim lan ben.
<laughs> Şaka yaptım amca. Kamera şakası yaptım.
Ne olsun? Yedik mi?
<laughs> Yemedi.
Yemedik. <laughs>
Bunu alan adamın çocuğu olacak, ailesi olacak, gidip çocuğuna hediye edecek veya bir yakın olacak değil mi? İbn Hanım bunu ne yapıyor? Yalnız yaşayan bir adam olur.
<laughs> Kamera şakası yapıyordum amca bak.
Sıkıntı yok.
<laughs> Kusura bakma ya.
Yok, önemli değil.
Çok iyisin amca. Kamera şakası. <laughs> Abi hiç kızmıyorsun sen de var ya, çok sakinsin ya.
Kamera çekimi yapıyor.
Bana sinirlenin birazcık. Beni dövün abi, ben dayak yemek istiyorum bugün.
Yok yok.
Lütfen. Bana bir tane vurur musun amca?
Mümkün mü?
Bana bir tane vurun lütfen.
Yapamam.
Neden? Ben dayak yemek istiyorum ama.
Hiç alışkın değilim.
Tamam. Dövmüyor beni.
Hiç alışkın değilim.
<laughs> Teşekkür ederim amca. Kusura bakma.
Yok sen Allah'a emanet.
Bunu alacak mısınız? Yok.
Yok, teşekkür ederim.
Almayın. Ha, peki.
Kamera şakası mısın?
<laughs> Güzel bir şaka abi.
Kamera şakası. Güzel yani.
<laughs> Bunu biliyorsun değil mi abi, ne oldu?
Ama
Silikon şey tabancası.
silikon tabanca ben de merak ettim.
<laughs> Lazım mı abi?
Yok ya. Kullan.
Lütfen. Lütfen ama.
Yok işime yaramaz mı abi?
<laughs> Neden bu kadar kızlar anlamadım cidden ya. Hediye veriyorum. Parasını istiyorum. Bu benim doğal hakkım. Her neyse. Arkadaşlar yeni şaka fikirlerinizi bu videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyacağım. Yeni videolar yolda. Hız kesmeden devam ediyoruz. YouTube The Post kanalı. Kendinize çok iyi bakın.